Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Türk mutfağının en güzel tatlılarından biri olan katmer tatlısını ben de denedim. Tabii ki MasterChef'te izlediğimde benim de çok hoşuma gitmişti. Hem de en sevdiğim tatlılardan biriydi. Ben de deneyeyim bakalım nasıl olacak dedim ve bence becerdiğimi düşünüyorum. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle hamurundan başlıyorum. iki buçuk su bardağı unu derince bir kabın içerisine aktardım. Üzerine de bir tatlı kaşığı toz şeker ve yarım çay kaşığı tuz ekledim. Onu video çekmeyi unutmuşum. Bir su bardağı dolusu su ile iyice hamuru yoğuruyorum. Sert kıvamda hamur olması gerekiyor. Yaklaşık üç dört dakikada hamur hazır olacaktır. Devamlı yoğurmanızda fayda vardır. Hem de pürüzsüz olacaktır. Elime yapışmıyor ama nemli de bir hamur oldu. Şimdi beş dakikaya üzerini kapatıp streç filmle kapattım dinlenmesi için. Artık uzun bir sosis kıvamına getiriyorum ve eşit olacak şekilde dört parçaya bölüyorum. Önce tam ortadan, sonra iki kenardan kestim. Böylelikle dört adet katmer tatlısı elde etmiş oluyorum. Hepsine teker teker yuvarlak şekiller verdim. Bezeler haline getirmiş oldum. Ucundan topluyorum. Bir kenara getiriyorum ve yuvarlak şekil veriyorum avuç içimle. Burada çok videoda hızlı geçmişim. Biraz yavaşlatarak bakabilirsiniz. Mikrodalgada yaklaşık yüz gram tereyağını erittim. Fırın kabı veya da borcamda da tutabilirsiniz. İyice tereyağı bandırıyorum. Arkalı önlü olacak şekilde bazlama açar gibi elimle yavaşça açtım hamurları hepsini ve her tarafına gelecek şekilde tereyağını yediriyorum. Zaten dört adet. Kalanını da üzerine geçirdim ve üstünü streç filmle kapatarak hava almayacak şekilde bir gece buzdolabında beklettireceğim. Vaktiniz varsa bir gece, eğer vaktiniz yoksa üç dört saat beklemesi gerekiyor. Oda ısısında beklesin. Eğer zamanınız varsa bir gece buzdolabında beklesin. Böylelikle hamur açtığınızda yumuşacık, hızlıca açabileceksiniz. Kaymağına bir su bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı irmik, bir paket de vanilin ekliyorum. Ya da dilerseniz direkt hazır kaymakta kullanabilirsiniz.
Çırpıcı yardımıyla iyice çırptım. Sonra da ocağa alarak hızlıca hazır oluyor. Orta ateşte fokurdayıp çıkana kadar kaynatıyorum. Devamlı karıştırıyorum, yoksa altına alabilir. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Zaten azıcık hızlıca kıvam alıyor ve kabardı. Böyle göz göz olunca hazırdır demek. Artık bir kenarda iyice soğusun. Ertesi günü de buzdolabından çıkardım. Yarım saat oda ısısında beklettirdim ki tereyağı erisin. Ve teker teker temiz bir tezgaha hamur bezelerimi alıyorum. Elimle yavaş yavaş bastıra bastıra olabildiğince büyüklükte açmaya çalıştım. Kol böreği açar gibi açıyorum. Hafiften tezgahınızı yağlayabilirsiniz. Daha rahat olacaktır. Hamurun üzerine de dün gece üstüne döktüğüm tereyağını döküyorum ki daha rahat açayım. Ne kadar büyük açabiliyorsanız o kadar büyük açmanızı tavsiye ediyorum. Kenarlarından çeke çeke açıyorum. Çok hızlıca açılıyor. Çok da zevkli. Eğer hamur işlerini seviyorsanız bir kere olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi iç harcını koymak için Antep fıstığı tozu almıştım. Yaklaşık iki yüz gram diyebileceğim şekilde çorba kasesine koymuştum. Avuç içimle doldurdum. Tereyağını da içine birer kaşık ekledim. Yaptığım kaymaktan da birer parça eklemiş oldum. Şöyle ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Ve burada küçük bir not, içerisine iki yemek kaşığı toz şekeri eklemeyi unutmayın. Ben eklemeyi unutmuşum. Sonraki hamur açtıklarımı mutlaka ekledim. Yoksa tatsız tutsuz olacaktır. O yüzden mutlaka iki yemek kaşığı toz şekerini serpiştirmeyi unutmayın. Şimdi uçlarından toparlayarak zarf şekli vermiş oldum. Yağlı kağıdımı da burada çok hafiften yağladım ki pişerken yapışmasın diye. Çünkü gazete kağıtları almıştım süslü olsun diye. Hepsi de fırında yapışıyor. O yüzden zaten çok incecik bir hamur olduğu için yapışmasın diye korktum. O yüzden de altını yağladım. Şimdi tekrardan göstermek istiyorum. Bir ucu ile aldım, avuç içime yerleştirdim ve sonra da yağlı kağıda direkt aktarmış oldum.
Ve artık fırın tepsisine koydum. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi dakika altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirdim. Ve katmerimiz hazır. Ben çok beğendim. Çok lezzetliydi. Tabii bu pişirdiğim <laughs> tatsız tuzsuz da açık söyleyeyim. Çünkü içerisine toz şeker eklemeyi unutmuşum. Sıcakken hemen arkasını çeviriyorum ve dilimlere bölüyorum. Sesten de duyduğunuza göre kıyır kıyır Antep fıstığı parçacıkları sürdüm, ekledim ve unutmuşum, hemen fırından çıkarır çıkarmaz birazcık tereyağı sürürseniz, sürerseniz parlayacaklardır. Bir tanesini içini göstermek istiyorum. Bir parçasını. Çok lezzetli, güzel oldu. Bir sonraki fırındakilerde şekerliydi, çok lezzetliydi. Bu da çok güzel. Üzerine de dondurma ekledim bir top. Bu tarifle yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Anlaşılmayan yerleri olursa yorumlar kısmında buluşalım. Hoşça kalın.